İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, bugün Halk T V'de İsmail Küçükkaya'nın sorularını yanıtladı. Ancak programın bir bölümünde Akşener'le Küçükkaya arasında geçen ‘icazet alma’ diyaloğu dikkat çekti. yirmi dokuz Ekim'de yapılacak TOGG'un fabrikasının açılışına davet edilen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, törene Koray Aydın'ın katılacağını açıkladı. Söz konusu açıklamaların ardından “Size gelen davetle ilgili açıkladınız. Bir de işin bizimle ilgili tarafı var” diye sözlerine başlayan İsmail Küçükkaya, konuyu AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı için gönderilen davete getirdi. Uzunca zamandır Adalet ve Kalkınma Partisi'nden davet almıyorduk. Bizlere akreditasyon uygulanıyordu. Dün itibariyle bana bir telefon geldi. Hamza, Özlem, İsmail Saymaz pek çok isim davet aldı. Hükümete yakın olan gazetecilerin dışında ilk defa uzun bir aradan sonra davet aldık. Biz ne yapalım sizce diye Meral Akşener'e sorması ekran başındakilerin tepkisine neden oldu. İsmail Küçükkaya, medya bağımsızlığını arka plana atarak icazet alma durumuna gelmesi akıllarda soru işaretlerine neden oldu. Meral Akşener ise Küçükkaya'nın sorusuna "Bence katılın" diye cevap verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, önümüzdeki Cuma günü AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı programında konuşacak. Söz konusu programa Nevşin Mengü, İsmail Saymaz, Doğan Şentürk, Özlem Gürses, Çağlar Cilara, İsmail Küçükkaya, Fatih Portakal, Taha Akyol, Deniz Zeyrek ve Akif Beki gibi isimlerin davet edildiği ortaya çıkmış ve gündem olmuştu.